Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dice Roll yeteneğiyle arkadaşlarımı trolleyeceğim. Şimdi arkadaşlarımı trolleyeceğim için tabletimin de şarjı az. Şu an 33 bitmesin. Onu uğraşamam. Şimdi tüm yetenekleri açık bıraktım. Bununla birlikte vs atacağız. Kim gelirse gelsin, her türlü vs'mi atacağım ben. Kimseye acımayacağım. Dur, kulüpten de şey yapacağım. Arkadaşlar size bir tane taktik göstereyim. Mesela bakın, siz tüm arkadaşlara basın. Sonra bakın bundan bir iki saniye bekleyin, sonra bakın. Buna basın. Buna basınca bu dolmuş olacak. Bakın şimdi buna basıyorum. Bu da dolu kalacak. Buna basıyorum. Bu da dolu kalacak. Buna basıyorum. Bu da dolu kalacak. Yani arkadaşlar böyle yaparak sınırsız arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. 2 saniyede bir falan. İşinize yarar. Ay. Benim tabletimin ne ara şarjı bu kadar hızlı bitiyor ya. Nerede? Tamam, VS'mizi açacağız. Atacağız şimdi. Tamam, VS atacağımızı anladı herhalde. Anladı. Tutturabilsem iyi olacak. Tutturamazsam kötü. Ay yatamadım ya. Çalışmadı, bastım çalışmadı. Tutturması zor ilk level'larda. Hak etti. Ya eşek, ben yeniden seninle intikamı alacağım ki. Oy. Güzel intikam oldu bir de. <laughs> Hadi yap. Oo, yapamadın zaten, yapsaydın da ben sana atacaktım Dice Roll'u. Yani zarı. Zarla birlikte çok şey oynayamıyorum. Aslında iyi oynuyorum da. Yetenek dediğim gibi yani yetenek jetonum az kaldı. Bir yerim kaşınıyor ya. Dizim. Neyse. Biraz daha kişi çağıracağım. Kıldan böyle daha değişik bir şey çıkmış benim dizimde ya. Ne olmuş?
Bir kişi daha gelmiş. Kim? Benim arkadaşlarımın çoğusunun adı. Adam geldiği gibi öldü. Herhalde yanlışlıkla tıklamış. Ama sen ölme lan. Bakın şimdi işte. Yapamadım ya. Oğlum ne yapıyor lan öyle? Şimdi kendimi havaya uçuracağım arkadaşlar. Bakın. Şununla birlikte. Ez diyorsun da şimdi kim ez görecek. Göreceğiz. Bakın arkadaşlar. Böyle yapıp. Ya! Videoyu göstereyim lan. Tamam. Tamam, acımak yok o zaman. Tamam o zaman. Şapka yerine başka güzel bir yetenek alacağım. Ya da kayma. Evet, kayma yerine başka bir şey alacağım. Bakın şimdi eğer ben böyle kazanmazsam YouTube kanalını kapatacağım. Hadi iddia koyuyorum. Eğer video yayınlandıysa anlayın. YouTube kanalım kapanmamıştır. Ben şimdi siz görmezsiniz. Ben şimdi. Tamam lan, hadi iddia koydum. YouTube kanalımı kapatın lan. Hadi. Hadi bak. Bir önceki video zaten 41 dakika boşuna konuştum. Ulan ben boşuna 41 dakika konuştum lan. O kadar fazla videoda SP yapmıştım ya. Hepsi gitti şimdi. Keşke duysaydınız ya. Kazanmazsam YouTube kanalını kapatacağım. Bak 307 abonem var. Bunu ben de istemem yani. İsteyen var mı? Tamam. Ben kazanırım aga. Bak, kaybetmemek için her şeyi yapacağım elimden gelen. Eyvallah yani kendisi öldü. Bir eklemedi ha, beni duymuyor. Discord'da falan değilim bakın. Sadece YouTube açık. Oğlum hadi ya. Oyunda kasıyor zaten. Benim videoyu çektiğim odada internet kasıyor hep. Başka odada da çekemem ki. Tamam beyler geldi agalar. Ya benim 299 arkadaşım var. 34 tane de arkadaşlık isteğim var. Ay 33. 33 tane arkadaşlık isteğim var. En zor kararlara en güçlü iradeler veriliyorlar ya. Hangisini kabul etsem acaba? Bilmem. Hepsini kabul etsem sığmaz ki zaten. Bir tane arkadaşlık isteği kabul edebilirim. Kalan 33. Kalan 32 de öyle kalır yani. Lan birbirimize vuracaksınız lan. Vur. Ya. Lan ben gidiyorum lan. Hadi izleyin.
Benim oynayışım kötü mü ya acaba? Benim oynayışım mı kötü acaba? Item bunu yapamazsan rezil olacaksın. Olmadı. Clutch yapacak bak. Mortis yazmaya çalışmış. Ya da yanlış yazmamış. Mortix. Bana Mortis andırıyor bu. Mortis. Ay, yumruğu çaktı. Yumruk vurdu. Birbirinize vs atıyorsunuz. İşte sevdiğim VS'lerden işte. Herkes birbiriyle vs atacak lan. Bu niye atmıyor? Hadi. Aytin Kral zaten başka bir kafada oğlum. Ne yapıyor bu? Penguen karakteri var. Onun biri dalmıyor mu? Bu nasıl hala ölmedi? Tamam o zaman 30'a kadar sayıyorum. Biri bile ölmezse çıkacağım. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18. Aa, biri ölmüş lan. Tamam 30 saniye daha sayıyorum. 30, 29, 28, 26, 25, 24, o neydi öyle? 22. Bu arada bir saniye bir yerden geçtim. 20, 19, 18, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8. Lan birbirinize dalın. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Neyse ben gidiyorum. Yeniden bir şey geldi ya. Ben bunları istemiyormuş muydum? Fightlarım kaşınıyor ya. Dizim kaşınıyor hala. Hala. Lan ya ben ne çabuk öldüm ya. Oğlum gelin gelin. Tamam bazı arkadaşlarım geldi. Tamam böyle siz ikiniz yetersiniz zaten. Dizimin böyle ortasında bir şey olmuş ya hakikaten ya. Neyse eve gidince. Zaten evdeyim oğlum, ne eve gidince? Benim iyice kafam karıştı ya. Eve gidince ne oğlum, evdeyim zaten.
Sinek mi ısırdı ya? Oğlum bir dur. Miyovmer. Lan vs atacaksınız oğlum. Adam be PX'de. PX. Ya boş ver lan, ben niye arkadaşlarımın ismini okumaya çalışıyorum. Uy, gördünüz. Eskiden bu arkadaşlarımın hepsiyle dosttum. 2-3 gün önce. Sonra ben bunlara ihanet ettim. Çünkü onlar bana ilk başta ihanet etmişti lan. Hepsine artık düşmanım. 299 arkadaşım varsa 99 ile arkadaşım, kalanların hepsiyle düşmanım. Yani arkadaşım da hala ama onlarla artık savaşacağım. Artık dostluk bitti artık benim için oğlum. Bana hep karışıyorsunuz. Artık benim var güzel bir yeteneğim. Hele ben bunu max yapayım. Kalan 90 arkadaşıma daha ihanet ederim. 9 arkadaşım kadar onlara da onlar öyle kalır bende. Yoksa tüm arkadaşlarımı ister. Ben zaten 9 arkadaş yeter kardeşim. İkide bir kafamda vızlayan sinek mi olur? Yani vızlayan sinek derken de beni hep davet eden arkadaşlarımdan bahsediyorum. Tamam, ben davet etmiş olabilirim. Ben YouTuber'ım kardeşim. Sen nesin de beni davet ediyorsun? İşte o 200 arkadaşıma. Ay o 100 200 arkadaşıma güç oldu. Onlarla şu an savaşıyorum. Bak bir kişi daha geldi. Onunla geberteceğim şimdi. İnternet çok kötü ya. O yüzden. Ay kendimi öldüreceğim ya. Zaten hep artık maçlarda kendimi de öldürebiliyorum. Oy az kaldı öldürecektim ha. Son anda kaçtı. Bakın bakın hareketi izleyin bakın. Hayır. Neyse bu sefer süre koymayacağım. Ya trolleyeceğim de kendimi trolleyeceğim. Neyse.
Bak bence ilk ölen kim olacak biliyor musunuz? Bence ilk ölen bu adam olacak. X'ler. Bence bu adam ilk olarak ölecek. Sonra şu, en sonunda da birinci olan da bu olacak bakın. Tahmin ediyorum baştan. Uy, birinci olur dediğim kişi baştan elendi. Ama bu elenir ya bence, bu kazanır. Şimdi bu elenir. Evet. Benim dediğim gibi oldu. Meğer bu Mer kazandı. İkinciden doğru tahmin ettim. Siz kaçta tahmin ettiniz? Ki siz tahmin ettiniz mi? Ettiyseniz de kaçta tahmin ettiniz? Çok merak ettim şimdi. Oğlum partinin sahibi bendim. Hayırdır oğlum, bendim. Bendim lan. Allah Allah ya. Neyse. Beni eğer partiden atarsa ama işte o zaman işin rengi de işte hocam olur yani. Bir de bazen beni çok gıcık eden kişileri siliyorum. Mesela beni kazandığım için partiden atanlar. Onlara öyle bir sinir oluyorum ki. İlk olarak onlarla vs atıyorum. Sonra onları VS'de yenince ben de onları partiden atıp arkadaşlıktan da atıyorum. Lan. Şimdi ben sana dönmeyi göstereceğim. X'le. Tamam mı? Sen beni aktar mı sildin lan? Sen beni aktar mı sildin oğlum? He bu X'le. X de X'lerden yanlış anladım. Ama şimdi ben sana dönmeyi göstereceğim, merak etme. Merak etme şimdi. Sen iyi döneceksin. Dur ne oğlum, ben intikamımı almadan bu Stumble Guys'u bırakmam. Herkes birbirine doluyor. Bir dakika gözüm kaşınıyor. Bu adam niye hep bana dalıyor? Bak şimdi sinirlerimle oynamayın lan. Gel ki. Ben niye tutturamıyorum? Nasıl? Abu Kadir Oralu eledetni Cekan buraleletni Cekan bur oğlum çekilsene. Cekan buraleletmi. Lan bu CŞ var ya, benim çok sinirimle oynuyor ya.
Lan pislik. Seninle bir el böyle etkinlikte bir görüşsek var ya, ben seni ne yaparım sen? Oo, içimin yağları eridi ha. Ya oğlum, kimdi lan o? Sen de onun kulübündesin ha. Bu da onun kulübünde. Senin de aklından silerim ha. O videoyu izliyorsa kesinlikle. Zaten nereden izleyecek ben de bilmiyorum. Ama izlediysen bu kulüpten çık. İzlemediysen bana ne? Ya eşek hakikaten ya. Of bir dur. Eyvallah kral. Ben seni kendi elimle öldürecektim de öldüremedim. Neyse. Umurumda değilsin. Ben taktik dediğim buydu işte. Birisi uçma taktiği. Uçmak taktiğini şimdi göstereceğim. Tabii bu beni sarsa. Şöyle. Evet. Bu bayağı zor zaten, anlatamam. Ama eğer anlatmamı istiyorsanız yoruma anlat yazabilirsiniz. Bir de dakikayı etiketleyin. Yoksa unuturum ben. Bakın uçarak 3 blok üstü zıplayacağım. Hoppa. Maksimum 4 blok üstü zıplayabilirsiniz, söyleyeyim. Ama işinize yarar. İsterseniz de öğreteyim dediğim gibi yani. Bu dakikayı etiketleyip yazın. Ben de videosunu göstereyim. İstemezsiniz ama göstermem yani. Yoruma etiketlemezseniz hiç göstermem. Yoksa ben unuturum. Unutursam da göstermem. Gösteremem. Ama ben buna ihanet etsem bile bu bana saldırmıyor. Ama seni öldürünce artık bana saldırırsın. Kesinlikle. Bak hala relax ha. Böyle bir relaxlık olsa bir insanda nasıl olur ki zaten? Böyle relaxlık mı olur? Neyse, yapamadım ya, neyse.
Sadece sende top olma yok beyefendi. Zaten gelseydi de ona atardım ben. Gelseydi de ona zar atardım. Zarla birlikte de düşerdi. Minecraft serisi istiyor musunuz ya? Yok ya, Minecraft serisine artık devam etmeyeceğim. Maalesef. Sıktı artık. Minecraft videoları çekmeyeceğim. Az çekerim. Onu söyleyeyim. Mırhakki video attı. Okumasam iyi miydi? Yani deli deli videolar atıyor ya. 4 kişi. Üf. Oğlum bu nereden geldi he? Ben diyorum bu niye yeşilliği yok? Yeşilliği varmış. Ben yanlış görmüşüm. Ama ben niye tutturamıyorum ki ya? Hep kaçıyorlar ya. Kaçmasalar. Ben arkadaşlarıma saldırırsam bile bazı arkadaşlarım bana saldırmıyor. Arkadaşlarımdan birisi Ali Arderer. İkincisi Emre. Üçüncüsü de Miyavmer. Başkalarını bilmiyorum. Belki Yücel de saldırmaz. Ben zaten Yücel'e saldırmayacağım. Sonuçta YouTube'dan arkadaşım. Diğerlerini tanımıyorum ki. Şu harekette bayağı iyi. Arkadaşlarım hep kıskanıyor. Kesinlikle kıskanıyor. Adam muz attı ama muz uzaya gitti. Dop da bir dop dop da bir dop da yine dop dop da beni. Zori zebze beni.
Bize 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 veri da da bir da. Aa, zıplayamadım. Dap dap da beni. Ya ben ölürsem siz de öleceksiniz lan. Ben ölsem siz de öleceksiniz. Bu kadar basit. Her an bildirim gelebilir. Dur YouTube'a bakayım. Videolarda YouTube'a bakabilirim. Bir şey olmaz. Tamam. Bu adam nereden geldi? He. Gitti bana devretti. Kanka seninle birlikte tek yapmayalım ya. Heh. Birileri gelsin. O Majilo geldi ha. Tüm yetenekleri max. Aa, bir tane yeteneği max değil. O da top olması. Top olması 10. level. Bir de arkadaşlar bana Stumble Guys'ta yetenek jetonu kasma önerisinde bulunabilir misiniz? Çünkü benim yetenek jetonuna çok ihtiyacım var bugünlerde. Yeteneğimi güçlendireceğim ama güçlenecek yetenek jetonum yok. Eskiden ben hep ustalardan ve masterlardan korkuyordum. Ay şampiyonlardan. Şimdi artık onlar <laughs> benden korkuyor. Gördünüz. Onları yenebiliyorum artık. Eskiden de lan onlar. Ya ben niye uçtum? Senin uçman gerekiyordu. Bu Majlo niye herkese kayıyor? Ama ben seni kendi elimle öldüreceğim. Nerede beleş oraya leş.
Hayır. Usta, şampiyonu yenemedim. Joe beni öldürmedi yani. Ben kendimi öldürdüm. Ayağım ağrıyor ya. Az önce bir böyle şat diye bir ses geldi. Ayağım da acıdı. Ya düşündüğüm şeyse. She knows. Neyse oğlum ya. Bakın arkadaşlar, şunu asla unutmayın. Eğer bir arkadaşınız size saldırıyorsa aslında o size gücünü göstermeye çalışıyordur. Niye biliyor musunuz? Çünkü o arkadaşınız size güçlü olduğunu göstermeye çalışıyordur. Yani sizin o arkadaşı silmeniz sizin güçlü arkadaşınızı silmeniz anlamına geliyor. Yani onu asla silmeyin. Ama eğer kazanmazsa asla silebilirsiniz. Miyav Ömer kimseye saldırmıyor. Bana noob mu dedin lan? Şimdi kim noob göstereceğim oğlum. Hani noob'dun? Az. Al lan. Al Hacı Bekir lokumu. Lan ezi niye kullanamıyorum? Sinirlendim ha. Meow Ömer hiçbir yetenek kullanmıyor hakikaten oğlum. O kadar güzel yetenekleri var. Ben olsam kullanırdım. Mesela siz de arkadaşlarınız size vurursa siz de ona vurun. Yoksa hep ortamda ezik, ezik kalırsınız. Bak ben öyle yapıyordum. Artık herkes benden korkuyor işte. Davet ediyorum, artık az kişi geliyor. Çünkü ben onlara vurdum. Vuruyorum. Ya oğlum dümdüz atıyorum, sol tarafa doğru gidiyor. Böyle olmaz ki. Lop lop da beni. Aa bak çocuğu öldürmüşler. Hiç yetenek kullanmadı ya, öldürmüş. Lan eşek. Sana ben intikamımı alacağım. Onun intikamını alacağım. O sana ne yaptı ki? Ki ben de ona vurdum da neyse. Ben her türlü seni öldüreceğim bu sefer. Ya oğlum kaçma. Ne oldu?
Oğlum ben de vallahi sinir hastası olacağım bugün ha. Bak bak, clutch yapamayacak. Niye? Eğer arkadaşlar hot hop'unuz varsa arkadaşınızın kafasına hot hop koyun şaka amacıyla. Arkadaşınız zıplayamayacak. Zıplayamadığı için clutch'ı da yapamayacak. VS atıyorsanız işinize yarar. Bu taktiği unutmayın. 28-38. Evet, 28-38. Aa, 20'den az ya şarjım. Neyse. Videoda 30 dakika sürsün arkadaşlar. Hepinize bye bye.